Atolyemasal YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizinle daha önce kanalımda kısa bir tanıtımını yapmış olduğum kordon tekniğimin anlatımını paylaşıyor olacağım. Detaylı olarak nasıl yapılacağını, hangi noktaya özellikle dikkat etmemiz gerektiğini belirtmiş olacağım. Farklı kalınlıktaki iplerle nasıl çalışabiliriz bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde zincire benzeyen kalın dokusu olan bir kordon tekniği çalışacağız. Arzu ederseniz telefon kılıfı çantalarınızın kordon askısı olarak, çantalarınızın askısı olarak kullanabilirsiniz. Amigurumi parçalarda kullanabilirsiniz. Bileklik yapımında, takı yapımında kullanabileceğiniz bir teknik olacak arkadaşlar. Şu şekilde kağıt iple de çalışacağız. Şu anda size göstermek için ben ince kalınlıkta, orta kalınlıkta ipler tercih ettim. Bir de kağıt ip tercih ettim. Siz hangi ip çeşidiyle çalışmak istiyorsanız iplerinizi hazırlayıp işinize başlayabilirsiniz. Tek renkte çalışabilirsiniz bu tekniği arkadaşlar. Fakat çift renkte çok daha güzel görünüyor diyebilirim. Hazırsanız o halde hadi başlayalım. Şimdi en ince kalınlıktaki ipimizden örmeye başlayalım arkadaşlar. Çift renkler kullanacağım. Modeli göstermek adına 2 milim tığımı alıyorum ve öncelikle ipimi kilitleyerek başlıyorum. İpimizi kilitledik. Şöyle iplerimi ayırayım karışmasın. Şimdi bir bu kahverengi ipten, bir sarı ipten alarak örmeye devam edeceğim. Şöyle iplerimi hazırlıyorum hemen. Evet. Şimdi parmağımın üzerinde kahverengi ipim var. Sarı ipimle de başlayabilirim. Hiç sorun değil. Kahverengi ipimi parmağımın üzerine alıyorum. Tığımın üzerinde kilitlediğimiz çift iki ip de bulunuyor. Şimdi tığımın üzerine kahverengi ipi alıyorum arkadaşlar. Parmağımın üzerindeki ipi sarıyla değiştiriyorum. Aradan sarı geçiriyorum. Tığımda sarı ilmeğim var. Tığımın üzerine sarı ipi alıyorum. Parmağımın üzerine kahverengi ipi geçiriyorum ve şöyle arkadan alayım. Sarı iplerin arasından kahverengi ile geçiyorum. Tığımda kahverengi var. Tığımın üzerine kahverengi ip alıyorum. Sarı ipi aralarından geçiriyorum. Sarı ipim var tığımın üzerinde. Tığımın üzerine sarı ipi alıyorum ve kahverengi ipi aradan geçiriyorum. Arkadaşlar bu işlemi yaparken en önemli dikkat edeceğimiz nokta tığın üzerine ipi alış yönümüz. Bu şekilde aldığımızda işlemi yapamayız. Bakın deneyelim.
Deneyelim. Gördünüz mü? Amacımıza ulaşamıyoruz. Sadece sıralı renkli iplerle zincir çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da farklı bir kullanım. Arzu ederseniz bunu kullanacağınız yerler varsa da tercih edebilirsiniz. Şimdi tekrar bizim tekniğimizde yapmamız gereken alış yönünü göstereyim size. Tığımda kahverengi ipim var. Bakın kancamı ipin arkasından alıyorum. Şu şekilde gelmiş olması gerekli. Şu yönde gelmiş olması gerekli. Öne alıyorum kahverengi ipimi. Sarı ipimi arkadan ilmeklerin içinden geçiriyorum. Bakın ipi kancamın arka tarafından alıyorum. Kahverengi ipimi aynı şekilde aynı zamanda arkaya geçiriyorum ve içlerinden geçiriyorum. Şöyle yavaşça tekrar size uygulamasını göstereyim. Tutuyorum ilmeği. Sarı ipimi alıyorum. Zaten yaptıkça yaptıkça daha hızlı yapmaya, daha pratik olmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde devam eden bir kordon tekniği. Şahane. Ben çok seviyorum arkadaşlar bu tekniği. Örmesi de çok keyifli. Sonucu da çok güzel. Bakın. Hadi gelin şimdi farklı kalınlıklardaki iplerle de deneyelim. Şöyle orta kalınlıkta iplerimizi alayım. Yine uçlarına birleştirelim. Şöyle bir kilitleme işlemi yapalım. Uygulamanın farklı kalınlıklardaki iplerdeki duruşunu da birlikte görmüş olalım. Kilitlemeden kalan iki ipim ve aynı şekilde örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Alış yönüne çok dikkat edin. Çift renklere çok yakışıyor. Tek renkle çalışabilirsiniz arzu ederseniz. Bu şekilde çok pratik, hemencecik artan bir kordon. Bakın. Orta kalınlıktaki ipimizde de böyle görmüş olalım. Hadi gelin şimdi bir tık daha kalın ipimizle deneyelim. Şöyle alayım kalın iplerimi. Naylon karışımlı bir ip. 3 numarayla öreceğim. Yine kilitliyorum ipimi. Hiç fark etmez hangi renkle başlayacağınız. Alış yönünüze dikkat edin.
Beyaz ipim var. Kancamın üzerinden doluyorum. Diğer ipimi aradan geçiriyorum. Bu şekilde hızlıca ilerleyen bir model. Amigurumi oyuncaklarınızda, örgülerinizde tercih edebilirsiniz. Oyuncak atkıları mesela tercih edebileceğiniz alanlardan bir tanesi olabilir. Şöyle göstereyim. Ve şimdi bir de kağıt iple deneyelim arkadaşlarım. Kağıt ipte de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Telefon askısı, telefon çantası askılarında, çanta askılarında tercih edebileceğiniz bir yöntem. Kağıt ipi de denemiş olalım. Evet, şimdi yine aynı şekilde başlıyorum. Şöyle biraz sıkıştırayım. Yeşil ipimi alacağım. Krem ipimi aradan geçireceğim. Krem ipimin başına doluyorum. Şöyle alayım. Yeşil ipi aradan geçireceğim. Evet. Şöyle alalım. Bakın ne kadar hızlı ilerliyor. Evet, şöyle bir görelim. Şöyle yandan görelim. Örgü arkasından görelim. Tamamını çevirmiş olayım. Gördünüz mü? Keyifle değerlendirebileceğiniz bir teknik arkadaşlar. Şöyle yan yana görmüş olalım örmüş olduğumuz parçaları. Evet. Çeşitli kalınlıklardaki iplerle örmüş olduğumuz aynı tekniğin duruş kısmını da şöyle paylaşmış olayım arkadaşlar sizinle. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu şekildeki içeriklerime ulaşmak için kanalıma ücretsiz abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Videomu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Keyifli örgüler dilerim. Hoşça kalın.